Konuş. Ses ayarı yapayım sana.
Kanka ses ve görüntü canlı yayına gidiyor yalnız.
Aa.
Abi öncelikle şunu söyleyeyim.
Aa.
Bireysel oynamayın.
Tamam.
Diyeceklerim bu kadar.
Kanka o zaman Uğur'u üç üç evetle gönderiyoruz. Kanka neredesin? Kenarlardan ilerliyorum.
Kanka merdiven bulacaksın. Merdiven bul. Merdiven bul.
Tamam.
Stamina var, dikkat et. Kapıya gel.
Sert ne kadar kahpe.
Kanka sağdan ilerle bak. Sağa gel, sağa gel. Full sağdan ilerle. Sağ sırtını full sağdan sağa ver. Amına koyayım bu nasıl bir tarif olduysa.
O birinci bölümü bitirdik.
Kanka kolaydı ya.
Birinci bölümü geçtik. Birinci bölümü geçtik.
Uğur çok aptal ama.
Ananı götür.
<laughs>
Oğlum C'ye basınca ne oluyor lan?
Canavar var mı? Aa bu ne? Göster bakayım kimlik kartını. Ne yazıyor? Göster. Ee, Brandmet. Kanka.
Abi şu şifreyi bulmamız lazım.
Kanka canavar mı? Peşimden gelin, peşimden gelin.
bir, iki, üç, dört.
Uğur'la sayı saymayı öğreniyoruz.
E, bir iki nereden anlayacağız bunu?
Kanka bakıyorum. Bak mesela bu birinci araç. Deli hırsız mı?
Aa, açtı açtı açtı.
Aç.
Kanka internetten baktın değil mi lan?
<laughs> Vallahi baktıysam ya kanka Göktuğ bu ne diyor kanka?
Oğlum, İnternetten bakılmıyor ki, sürekli değişiyor şifre.
Baba pro abi, baba pro işte. Diyorum size.
Oyunum kastı lan.
Lan!
Ananı sikeyim. Kapat.
Lan oğlum.
Ananı sikeyim kapat.
Yardım edin, yardım edin.
Açma o kapıyı. O kapıyı açma.
Kapıda, kapıda,
Kim kanka bu kim?
O kapıyı açma kanka.
kapıda şu an.
O kapıyı açma.
Oğlum ejder geldi amına koyayım.
O kapıyı...
Abi gerizekalı şurada. Lan biri var burada.
Aa bir adam var.
Imposter.
Imposter mı o da?
Evet.
Nerede oğlum adam?
Sarı bir adam vardı ileride.
Aa bak. Bak bak.
He gördüm.
Ya gel sağdan sağdan gidelim gel.
O E o E.
Lan geliyor, geliyor.
Kapı! Dur bekle. Ben de geleceğim ben de.
Amına koyayım aç
Hayır hayır.
<laughs> Lan oğlum gel. <laughs>
Ya geri zekalı hem kendini öldürdü hem bizi öldürdü. Abi ciddiyim.
Ya, oğlum kim kap
Göktuğ sen nasıl kaçtın?
Uğur amına koyayım Uğur salağı.
Lan geliyor, geliyor.
<laughs> Ya Uğur salağı yüzünden öldük ya.
kapattı?
<laughs> Hayır oğlum ben açıklama açıklama yaptım sen. Oğlum Fener bu Fener, bir şey almadım.
Ya amına koyayım yardım edin.
Tam nasıl alıyorsun eline onu?
Kanka yardım edin.
Uğur geliyor. Aa geliyor Uğur. Geliyor.
Oğlum bunlar kim?
Geliyor.
<laughs> Yardım et.
Ananı sikerim. Oh, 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 çok korktum. Oh.
Oğlum benim yanımdan geçti lan, ben saklan saklanın saklanın karanlık bir yere çökün kanka.
Ya oğlum oyun çok iyi amına koyayım.
Badem sularını al. Badem sularını al. Bu kim?
Öldüm kanka. O be, benim benim.
Ananı sikeyim.
Sertu sen mi?
Ah! Ah! Oh, oh, oh.
Sertu öl, Sertu öl öl oğlum, ikimiz öldük bilerek.
Ya bana ne abi, ölmeseydiniz amına koyduklarım.
Öl öl. Ya bilerekten öldük diyorum. Öl öl. Geliyor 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 geliyor.
Kapat kapat kapat. Beni bekle beni bekle beni bekle. Lan benim.
<laughs> Gel gel.
Ya aranızı sikeyim.
Gel.
Siz ben aranızı sikeyim. O
Ne yaptı o adamsa ölmeyi bile başaramıyor ama.
Hani?
benim benim o benim benim benim.
Benim benim kanka o benim o.
Oğlum kaçma kaçma.
<laughs> Ananı sikeyim oyuna bak ya. Gir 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 gir. Gel abi, kim bu? Gel gel gel.
Sonra arkada kim kaldı? Arkada kim kaldı? O kapatsın. Bırak bırak. Tamam bırak o Göktü kapatsın bırak. Göktü hadi sen de. Anladım. Kapat kapat artık.
Amına koyayım.
Tamam Gö Uğur biraz eğil ama. Uğur biraz eğil.
Bu ez-
Lan am. Göktü Sertip çıktı ya işte.
Hızlı ölelim kanka Göktuğ'a gel.
Bütün anahtarları çevirdiniz amına koyayım. Niye olmuyor?
Aa Göktü sen onu tut. Yapıyorum.
Bu diye bir şey yok ki.
Yaptım lan yaptım yaptım.
Aa yaptınız.
Kanka çözdüm ya.
Tamam buraya girin. Buraya girin. Tamam ben doğacak mıyım?
Beyler bitti.
Bakayım.
O o bitti.
Ha ben de doğdum. Tamam ben de doğdum. Tamam.
Bitti bitti. Uh.
Güzel abi. Nasıl yaptın o anahtar bölümünü?
Ama lootumuz çok az. Kanka şeymiş ya. Bir hani sıralaması varmış onun.
Oğlum asansör buldum.
Tamam asansör buldun da kanka. Aa asansörden miydi lan? Uğur son anda girdi ha. Aa geçtik lan.
Sertuğ ne mal adamsın sen ya.
Kanka bu speedrun galiba.
Helal olsun sana. Nasıl yaptın?
Kanka ortak kodları eşleştiriyorum.
Ortak kodlar neydi bakalım? Uğur'un annesinin doğumu.
<laughs>
Ne oldu lan Göktuğ? Ne oldu?
Kanka sen espri yapıyorsun salak amına. E çıkamıyorum.
Aa bak.
Ne oluyor amına koyayım?
Aa kapıyı açtım.
Aa buranın kodlarını açtık.
Evet.
Kapı ekse burasıymış kanka. Bak dedim ben size geri döneceğiz.
Amına koyayım o bölüm kanka o bölüm.
Ananı sikeyim ışıklar sönüyor.
Işıklar yanar kırmızı mavi.
Koş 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 koş.
Ben hiç şey yapmadım abi.
Lan öldüm am. Işıklara gidin beyler.
He, ışıklı olan yerler var. Gel Göktuğ. Bak burası. Gelmiyor oğlum, mal mısın? Geliyormuş.
Yarram geldi yarram.
Geliyormuş. Geliyormuş. Kaçın beni.
Stamina azalmıyor beyler, koşun, stamina azalmıyor.
Geldi geldi geldi. Ananı sikeyim geldi. Of.
Rahatta kal.
Yiğit ben. Yiğit ben.
Nereden abi?
Tamam geç. Lan oğlum. Bir geçeyim öyle kapat.
Ya amına koyayım ilerlesene işte geri zekalı malı.
Lan geri ilerliyorum. Önünde size kapının. Anasını siktimin oğlu. Sanki içinden geçebiliyorum.
Shut and pussy.
Burası değil. Ha burası.
Kanka sonunda ya.
Ne?
Nasıl üstündeki siyah şey olan kitapları saydın kanka? Ne alaka amına koyayım?
Oğlum tüm kitapları saymayacağım bak o. Sadece belirli spesifik kitapları sayacağım.
Tam yeşil iki tane var. Burada kitaplar sayılmıyor o zaman yerdekiler. Bu şaşırtma yapmışlar o zaman amına koyayım kanka.
Yok. Aynen öyle. Çünkü sandalyede de aynı mevzu var.
Tamam iki tane yeşil var abi. Yeşil yap o zaman. Başka kitap yok amına.
Çözdüm beyler, çözdüm amına, gelin gelin. Kanka o bu kitap bir olarak sayılıyormuş amına koyayım. Biz hepsini saydık. Şimdi kameralara hasar vermeden gel.
Fırladım kameraya. Ha, kamera bak açıldı bu kamera. Kırmızıydı açıldı. Şey siyah da açıldı tamam. Buydu buydu. Tamam kütüphanedeki kamera da açıldı.
Exit kapalı kanka. İki tane spotted oldu bu sefer.
Kanka bir kişi yapsın bence bunu.
Abi bunların hepsi zaten şeydi kanka amına.
Açıktı kameralar da.
Ya hayır ya.
Bizi atmadı ama.
Odalara gireceksiniz. Şeyin üstünde e, şifonyerlerin üstünde şey var kanka. Kağıtlar var, onları toplayacaksınız bu.
Şifonyer.
Canavar var bir de kapıyı kapatın kanka çıktıktan, girdikten sonra.
Şifonyer.
Sen öldün mü?
Allah'ıma şükür el feneri bulduk, tamam.
Benim de Ben ne dedim sana?
Bir şey söyleyeyim mi? Oh lan sağında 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 o tarafta. Bu sefer bu benim de sağda.
Yok oğlum kimse yok, gel sen dümen atıyorsun ama.
Kanka.
Amına koyayım.
Aynen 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 kimse yok, git git.
Kağıtları alacağız ne olacak şimdi? Kağıtları alacağız ne olacak?
Barkın aç kapıyı. Barkın ananı sikeyim kapat.
Lan akıl sağlığım gidiyor.
Oğlum yok yok. Var orada var gerizekalı mal.
Akıl sağlığım.
Mar amına koyayım.
Ya salak benden korktu amına koyayım ya.
Var var aptal. Mal senden korkmadım gerizekalı, sen koşunca adam geliyor zannettim.
Aa!
Burada sodası olan var mı?
Ha ne oldu orospu çocuğu ne oldu? Ne oldu amcık herif ne oldu?
Hadi gidelim kanka gel. Isıyla, ısıyla kanka böcek şey yapacağız.
Anasını amıymış.
Isı arttığı yere gitmeye çalışacağız ve ya aslında
Find the exit diyor. Kolay bölüm kanka. Merdiven var.
Bunların içinde olabilir değil mi kanka? Bakayım mı içine yani bunun?
kanka C T R L açınca hiçbir şey olmuyor.
İçine girsek peki?
Çene istiyorsan gir kanka, ölmek istiyorsan.
Girme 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 girme.
<laughs> Ölmek istiyorsan girebilirsin.
Gel Göktürk gel.
Kanka ben bir tane daha
Aa, aa çıktı çıktı çıktı.
Bir çıktı.
Oh şükür kanka.
Uğur çıktı.
Çık kanka.
Helal lan sana.
Kanka yiyecek beni.
Koş. Koş. Beyler koşun. Koş.
Tamam balonları da patlatmasanız olur mu kanka?
Nasıl patlatıyorsunuz balonları?
Teşekkür ederim.
Tamam oğlum biliyorum.
Ya oğlum.
Kim patlatıyor kankayı?
Abo. Oo.
<laughs> Sikiyor.
Başlat başlat yeniden.
Kanka şu an şey yaparsanız hepimiz ölürüz bu arada. Şey yapmayın. Yere bakarak yürümene gerek yok ya. Göz göze gelebiliyorsun kanka adamlarla. E, göz göze diyorum.
Gözü gelince kovalıyor zaten.
Suratlarına bakabiliyorsun.
Burası inşallah beni görmez ama.
Benim ben en arkadaki benim. Benim önümdeki kim maymun? Sal adamların suratına bakıp bakıp duruyor kanka. Şuna bir şey söylesene ya.
Kanka bir şey yapmıyorlar ki oğlum. Ne baksam ne olacak? <laughs> Uğur kötü titriyor. Kötü titriyor şu an.
Hayır artık bırakmak istiyorum. Ben korkmuyorum ama oyun bitsin istiyorum.
Öleceğim. Kanka kayık kullanıyoruz kanka beraber. O, o çok zevkli.
Oğlum neredesiniz?
Ya hiç uğraşmam Göktuğ gel. Göktuğ gelsene lan.
Niye ölüyoruz abi? Niye ölüyoruz amına?
Ya kanka iki saat orayı bulmakla uğraşacağız. Adamlar bulmuşlar zaten. Atla bire diye hatırlıyorum.
Kanka buradaki karanlık şey kanka fake amına koyayım.
Oğlum ben oradan geldim.
Oğlum kanka biz oraya gir kanka biz oraya girecektik hepimiz.
Sana karanlık demiştim.
Karanlığa gireyim mi dedim.
Oğlum ben ilk ilk bağlandığımızda Barkın'a dedim burası karanlık mı dedim. O da dedi ki evet evet ölürsün dedi.
Hı. O aynısını ben dedim ki.
Kanka di- arkasına bakmadım ki. Kanka burada koşuyoruz. Burada koşuyoruz. Kanka koşuyoruz. Doğru yolu bulamazsan şey oluyorsun. Ölüyorsun.
Kanka Uğur düşecek bak. Ben ikinci sıradayım şu an. <laughs> Uğur ölecek.
Kafamızı sikeyim ya.
Kanka sağdayım.
Ya ne mal insanlarsınız.
Kanka orada kapıya gireceğiz kanka. Ben yine ar- ben en arkada kalmışım. An yani.
Arkada olmak daha iyi kanka.
Kanka daha iyi değil kanka. K- alete sıkıştım kanka Uğur'un çarptı.
Kapıya girmiyoruz kanka.
<laughs> Kanka sağdan ilerliyorsunuz geri zekalı. Çok aptalsınız.
Ya yeniden başlat sikerim amına koyayım.
<laughs> Çok, çok aptalsınız.
Başlat yeniden.
Hayır. Hayır ben gidiyorum ben gidiyorum.
Başlat yeniden amına koyayım. Sikerim oynayacağınız oyunu. Yo başlat yeniden abi.
Ben gidiyorum. Hayır ben gidiyorum.
Başlatır mısın abi yeniden?
Oğlum oyun bitecek oyun bitecek oyun bitecek. Bitirdim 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 beyler bitirdim bitirdim bitirdim.
Allah Allah.
Kanka
Bitirdim aptallar bitirdim bitirdim.
Amına koyayım üç kere kapıdan girdiniz ya.
bu bölüm
Kanka çok aptal.
Ananı sikeyim giriyor mu?
kanka ha, C T R L'e basın bir süre sonra şey kapanıyor, el feneri alın o yüzden masanın altına gelemiyor.
Aa burayı da hatırlıyorum.
Öldüm kanka.
Nasıl öldün kanka hemen? Kaset topluyoruz.
Dur dur yeniden başlatayım. Bak yeni baş.
Kanka malı malı.
<laughs> Nasıl öldünüz kanka? Yeni başladım.
Kanka mal Uğur. Mal gözümün önünde öldü kanka. Eşek.
Reis. Reisin birini yakaladı. Kim o?
Of çıldıracağım amına. Çıkacağım oyundan yemin ederim ya.
Reisin birini daha kaptı.
Nasıl öldünüz C T L'de?
Oğlum C T L'e basıyor adam geliyor öldürüyor bunu.
Aa bitti bitti bitti. Barkın bitti Barkın.
The end diyor kanka.
Aa bitirdik. Aa bu ne?
Bitti mi lan oyun?
Bitti kanka. Yok kaça geldin lan?
Nasıl öldürürüm sen?
Oğlum ben doksan dörtteyim.
Nasıl doksan dörttesin lan?
Aa, oğlum ara katlarda bir yer doksan dört yazıyor. Bak.
Attı oradan.
Bak doksan dört.
Ha.
Ne alaka?
Bakayım buradan atlayınca oluyor mu?
Dene.
Deneyelim kanka. Aa oluyor oluyor. Bakayım.
Ben ellideyim kanka.
Bekle. Dur atlama. Ha doksan dörtten atlasanıza bir kanka. Galiba oluyor.
doksan dört nerede kanka?
Ölmedim yani.
Ben elli ikideyim.
Ben ölmedim kanka şu an.
doksan yirmi dördün üstünde kanka.
Evet.
Ha
<laughs>
yirmi.
yirmi dördün üstünden atlayınca oluyor kanka. Ölmedim kanka, sizi bekliyorum şu an.
Kanka ben şu an atladım elliden çok eğlenceli.
Evet kanka. Ka atlasanız hepiniz kanka.
Aynen çok. Stay human.
Oo ne oldu lan? Bembeyaz bir ekran geldi. Cennete gittim galiba.
Evet kanka.
Kanka elliden de ellide de oluyormuş.
E, yirmi dört adam.
Kanka biz yirmi dörtte atladık kanka.
Kanka geldim burayı hatırlıyorum.
Kanka, e,
Kanka burayı hatırlıyorum.
Ben de buraya hatırlıyorum ya.
Kanka.
tamam işte o dondurma şey.
Hoparlörde bir şey çalıyor.
Ka- Üçüncü, dördüncümüz nerede? Bu arada iki iki de binebiliriz de.
Geliyorum.
Kanka niye bindin? Kanka gidiyor o binince.
Kimdi kanka o binen?
Oğlum o hareket ediyordu lan. Sen binince ben de bindim.
Hayır kanka hareket etmiyor. Bin, kanka binmeyince hareket etmiyor. Sen de bindin kanka, biz bindik. Uğur kaldı kanka. Ha, az geri git, geri git, geri git. Aşağı düşeceğim. Uğur koş.
Lan oğlum.
<laughs>
Nasıl biliyorum?
Kanka atlıyoruz.
Görüşürüz. Görüşürüz.
Uğur bir şey diyeceğim, eve gir, eve gir.
Yapacağınız sikeyim.
Gece olacak birazdan. Bir şey diyeceğim, Göktuğ zaten bitirdiği için şu an şey olmuş olabilir bu bölüm bu arada. Bitmiş gibi olmuş olabilir. Aynen öyle oldu muhtemelen.
Hadi gidiyorum beyler. Kaç tane var?
Bir tane vardı.
Öndeki feneri aldı ya.
Kanka şimdi.
Ne oluyor oğlum?
Kanka şimdi mevzu şu kanka, trene gelmeniz lazım.
Öldüm.
Geldim. Geldim. Orospu çocuğum trene geldim.
Ben öldüm ama.
Kanka trene gel.
Kanka sağdan soldan palyaço çıkıyor kanka.
Fenerle koru beni.
Neredesin oğlum?
Arkandayım arkandayım. Ben sağa bakacağım, sen sola bak. Sağdan geliyor, sağdan geliyor.
Oğlum palyaço speedrun atıyor amına.
Kanka ortada durman... Heh, tam ortadaymışsın. Ben görmedim kanka pardon. Dalga mı geçiyorsun?
Dedim oğlum ben sana bir.
Yarrağıydı kanka.
Arkanda arkanda. Oo son anda. Bin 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 bin.
Go diyor, go diyor kanka.
Bin bin.
Binemiyorum. Öldüm kanka.
Tamam öl öl.
Dövdü beni.
Tamam ben gidiyorum, ben gidiyorum. Reis ben gidiyorum reis.
Dövdü kanka.
Reis. Oo, Hakkın yolu.
Oğlum ben Sertuğ'u izleyemiyor muyum ya?
Hakkın yolu.
Ben de izliyorum.
Oo, çok eğlenceli lan.
Siyah, siyah şey.
Oğlum zaten çok eğlenceli amına koyayım.
Çok eğlenceli. Kanka çok eğlenceli.
Evet kanka.
Korna basıyor bir de amına koyayım.
He.
Bu ne oğlum?
Kanka. Ha bak farklı renklerde çıkıyor kanka genelde.
Sol tarafta acaba.
O ben değilim, o ben değilim.
He, amına koyayım canavar onun peşinden gidiyordum.
Beyler buldum. Baba bu Joe buldu. Atın oğlum oyunu.
O canavar yine beni kovalıyor kanka. Aynen.
Evet hakkınızı helal edin, benim akıl sağlığım gidiyor. Yani yemek falan bulmam lazım. E salla ne yapıyoruz? Gideceğiz mi?
Bilmiyorum ki.
Sürebiliyoruz mu bunu? Barkın olsaydı öğrenebilir.
Bunların yolunu bilmiyorum.
Aa evet sürebiliyormuşuz lan.
Aa, karşıya geçiyoruz o zaman.
Kanka loot atacağım.
Bekle bir.
Heh gördüm. Ben deniz fenerini buldum. Göktuğ niye tepelendi lan?
Ne yapacağım deniz fenerinde?
Sene çıkabil Aynen.
Aşağı gideceğiz. Dalış kaskı aldım.
Kanka bu Aynen kask alıp aşağı ineceksiniz kanka da.
İçtim bir maden suyu. Bastım kafama.
Kanka burası karışık biraz ya. E
Gidiyoruz.
Aşağıya.
Hazır, hazır mısın?
Çay kuru Türk.
Sünger Bob kare
Da biz
Delikanlı
pantolon.
Olmuyormuşuz kanka. Kanka buranın mevzusu da şu kanka.
Amına
Bir tane kayalığın içinde mağara var kanka. Mağarayı buluyorsunuz. Bu.
deme ya.
Ama istiyorsan bölüme res at kanka. Biz de gelelim. Uğur da oynasın.
Olur.
Mağarayı buldum lan.
Bulduysan direkt gir. Direkt bulduysan.
Buldum buldum.
Bu kolay mı amına?
Evet gel bak buldum bak gel.
Neredesin?
Bak bekle beni görüyor musun?
Kanka fazla hızlı bulmadım. Niye böyle oldu ya?
Kanka ne bileyim denk geldim o.
Sertuğ Devrim kanka.
Öleceğim.
Eski speedruncılardan kim kaldı ya?
Ben geçemiyorum kanka, götüm büyük.
Kanka.
Nefes al, içine al. Bütün şeyini de geç. Çıktım ben. Ol.
Suyun altında soda içebiliyoruz mu kanka?
İçemiyoruz herhalde kanka. Mantıken içemiyor olmamız lazım.
Tamam doğduk biz.
Tamam gelin kanka.
Kanka. E,
Ananı s-
kanka.
Kanka görmedim bu arada. Allah çarpsın görmedim.
Kanka böcek var dedim kanka, niye koşuyorsun direkt?
Kanka gene tek attım lan. Gene tek attım lan. Oğlum ben neyim amına koyayım? Ananı sikeyim.
Geri zekalısın sen.
Kanka.
Okumadan gidersen bak this bitch must have been here for countries diyor.
Ne diyor ki?
I wouldn't put too much stress diyor. Koşmayacak. Oğlum bitti mi şimdi bölüm?
Bitti. <laughs> Kafayı yiyeceğim.
Amına koyayım bize. Oğlum canavar mı bu? Amına koyayım canavar gibi koştu kimse amına koyayım.
Kanka.
Ding, ding. Crazy.